Aşkım.
Ya aşkım karnım acıktı. Hadi artık ya. 2 saat oldu ha.
Tamam ya, al getiriyorum.
Sonunda getirdin. 2 saattir yoruluyorum.
Al afiyet olsun.
Bana bak. Pofuduk ne zaman gelir? Ekmeği almayı öğrendi zaten o.
Ya öğrendi de ne zaman gelir Allah bilir yani. Daha gelmedi. Ne kadar oldu ki?
Of ya. Neyse kurabiye çok güzel görünüyor. Bana bak. Bana bir de karışım yap ya.
Yapıyorum bak.
Hani nerede bakayım bir? Aa, blender'da. Güzel.
Abi çalışmıyor aşkım.
Şunu yiyeyim bakayım.
Al bozulmuş blenderımız ya.
Oh. Bozulmuş mu? Nasıl bozulur ya?
He. Çalışmıyor.
Çekil bakayım bir bana ver onları. Hop şöyle yapalım. Bir dakika sen bunu az koyuyorsun ya. Bu böyle olmuyor ki zaten. Bak şimdi.
2 tane elma, 4 tane karpuz işte.
Şu içindekileri aldım. Bir saniye şuralara bakmam lazım.
Dolapta dolapta.
Sen git Pofuduk'a bak ya. Nerede kaldı bu çocuk?
Ya arayayım ben, bekle. Şuraya oturayım da. Heh.
Ara bakayım onu, neredeymiş o ya? Bir ekmek getirecek altı üstü. 2 saattir yok.
Tamam bekle, çalıyor şimdi.
Efendim abliş.
Neredesin Pofuduk? Bir ekmek almaya gittin. Daha gelmedin ablam ya.
Abla burada çok güzel şeyler var.
Pofuduk nereye gittin yine ya?
Abla bu bizim bu kebap yaptığımız yer var ya.
Evet Pofuduk.
Oraya yeni evler yapmışlar. Abisi de al gel hadi. Çok güzel bak görünce şaşıracaksınız ha.
Tamam Pofuduk. Hadi kapat, geliyoruz. Aşkım bu bizim piknik yaptığımız yerin orada bir yer bulmuşlar. Abla oraya gelin, çok güzel ev yapmışlar diyor.
Nasıl ya? Bu bizden izin almadan nasıl böyle şeyler yapabiliyor? Döveceğim ben bu çocuğu ha. Az kaldı bak.
Bilmiyorum, gel gidip bir bakalım ya.
Dur dur bekle şu içeceği alayım bari. 10 saat uğraştım yaptım ben bunu.
Yaptın mı? İyi, helal olsun.
Evet. İstiyor musun? Şey getireyim mi bir bardak?
Alır.
Tamam şu bir bardağı daha doldurayım. Tamam. Hadi gidelim yürü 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 yürü.
Gel.
Bakalım ne yapıyorlar. Al şunu benden.
Ver aşkım.
Kapıyı da ört. Al bakalım. Şunu içelim şimdi. Ah. Çok güzel.
Ah.
Vallahi çok güzel. Bir daha yapalım bundan.
Eline sağlık aşkım. Gel gel gel.
Neredeymiş bu çocuklar ya?
O piknik yaptığımız yer yok mu? Onun arkasındalarmış. O ne ya?
Lan. Oha! Şunlara bak bir sürü ev yapmışlar köye.
Oha maşa var.
Ana. O ne lan öyle?
Oha.
Hello Kitty var orada.
Hello Kitty var.
Garfield var. Sonic var. Oha Sonic.
Oha.
<gasps> Spider-Man. Pikachu bile var. Lan nerede bu?
Oha. Pikachu değil o, Pokemon. Gel gel gel.
Pikachu aşkım o Pikachu. Elektrik saldırısı.
Pokemon işte.
Tamam Pokemon'da Pikachu vardı hatırlamıyor musun ya? Bu o işte.
Ana çok güzel yapmışlar. Kız Pofuduk.
Abla Hello Kitty'li eve girelim mi?
Bekleyin siz burada, biz ilk önce bir girelim. Aşkım hangisine girelim ilk ya?
Aşkım dur ya bunları kim yaptı onları inceliyorum ben. Ulan bunların evi bu mu acaba?
Ama çok güzel.
Renklere bak.
Oha çok güzel.
Tamam şöyle bir şey yapalım o zaman. Pofuduk'a soralım. Pofuduk ilk başta Spider-Man'e mi girelim Pikachu'ya mı?
Ya abi sen Hello Kitty'ye gidelim. Hello Kitty.
İyi tamam gel hadi kucağıma Hello Kitty'ye girelim. Aşkım Hello Kitty'ye gireceğiz.
Tamam aşkım gel. Hayır ya çocuk.
Dur dur Dino'yu alsana ya.
Dino gel buraya. Heh.
Bunlar da görsün. Bak Hello Kitty evi. Şurada durun.
Girin bakayım.
Tamam.
Hop.
Bak nasıl ama?
Oha çok güzel. Her yer pembe.
Pofuduk'u şuraya koyacağım. Tamam. Pofuduk bak bakalım nasıl?
Tam benim istediğim gibi her yer pembiş abiş.
Burayı çok mu beğendin?
Evet çok beğendim. Ama Hello Kitty nerede?
Hello Kitty eve gelmemiş daha akşam gelecekmiş. Herhalde öyle.
Neyse o zaman biz de evini gezelim.
Tamam. Aşkım sen Dino'yu da buraya bırak. Biz başka eve girelim.
Tamam hadi gidelim.
Oraya koyma çocuk kaybolur ya. Şuraya koyalım.
Ya hadi gidelim.
Tamam. Pofuduk biz gidiyoruz.
Koş koş koş.
Görüşürüz. Siz takılın biraz tamam mı?
Tamam tamam biz burada oynarız Dino'yla.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Aşkım.
Aşkım iyi ki kurtulduk çocuklardan ya. Rahat rahat gezeriz şimdi.
Hadi gel gel. Buraya girelim buraya. Kırmızı.
Spiderman, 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 Spiderman.
Oha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<gasps> Çok güzel ev.
Oha.
Kıpkırmızı. Şuna bak.
Tam var ya. Renk hep kırmızı kullanmışlar. Niye acaba? Oh.
Bilmiyorum yatak çok yer yatağı. Dolabı da var. Oha dolapta saatli iPhone var. Bu kimin acaba ya?
Oha. Bilmiyorum ki.
Vallahi dızladım aşkım. Hadi çıkak buradan.
<laughs> Aşkım bir gel hele.
Yürü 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 yürü. Geldim.
Şuradaki blok farklı mı?
Bu ne ya öyle bak. <gasps> Oha gizli geçit varmış.
<gasps> İnanmıyorum.
Şaka yapıyorsun. Oha aşkım bu ne böyle zırhlara bak. Gözlere bak.
Oha. Bu gözler sanki bizi izliyor aşkım. Oha.
Sandıkta bir sürü rubi var.
Bu mantarın içinde biri yaşıyor mu acaba?
Bakayım bir. Sülük yaşıyor olabilir aşkım.
Baksana.
Baksana mantar ev olmuş. Mantar evi.
Oha. Çok güzel. Aşkım bunlara bak.
O elleme elleme Spider-Man'in yedek zırhları galiba.
Bir bakayım mı? Bir deneyeceğim.
Giy giy ben de buradaki rubilerden yürüttüm biraz bunları satarız.
Hop. Oha.
Para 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 para. Tam bir ejderha avcısı oldun artık.
<laughs>
Hadi çıkalım buradan yürü yürü.
Dur bunları geri bırakayım.
Daha bir sürü var.
Tam dur geri bırakacağım.
Ben Sonic'i merak ediyorum. Sonic geliyorum.
Bir dakika beni bekle, şunları bırakmam lazım.
Tamam. Ben rubileri yürüttüm ha.
Aşkım bana bunları aldırmıyor, kendin rubileri alıyorsun ha.
Ya sen ne yapacaksın? Ben Adanalıyım ben dızcıyım ya.
<laughs> Dur kapısını kapatalım, girdiğimiz belli olmasın.
<laughs> Sen beni bilmiyor musun?
Hadi buraya. Pokemon'a, Pokemon'a, Pokemon'a.
Hop. Bak şimdi iyi izle. 10 saniye sonra kafama bir şey düşecekti.
<laughs> Düştü düştü.
Galiba düşmedi. <laughs>
Hadi gel buraya girelim. Pokemon'a, Pokemon'a.
Pikachu. Vut. Elektrik sal. Oha bu ev daha güzel.
Oha.
Çok güzel lan ev. Aşkım su basarsa diye sünger koymuşlar.
Oha. Oha çok iyi. Ya çok tatlı.
Ben Pikachu'yu seviyorum ya.
Ben de seviyorum. Bu arada arkadaşlar siz de hoş geldiniz. En sevdiğiniz çizgi film karakterlerini yoruma yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim çizgi film karakteri Buz Devri'ndeki Sid. Herkesin manitası var.
Benim de arkadaşlar
Benimse bebek gibi bir suratım.
en sevdiğim benim ne biliyor musun çizgi filmde?
Ha ne?
Ya yarın söyleyeceğim.
<laughs> Aşkım burada da acaba gizli geçit var mı? Gel bakalım.
Pikachu da yoktur ya. Pikachu gizli geçit yapmaz ki. Bakayım bir. <gasps> Bu da yapmış.
Oha yapmış. Geç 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 geç.
Oğlum.
Ay ben tabii.
Ana aynı değil ama hayır. Bu ejderha zırhı da saklıyor.
Oha.
Ejderhası var Pikachu'nun.
Oha. Oha. Tam Pikachu'dan beklenecek abi.
Aşkım altın var.
Dızla.
Ben aha vallahi bu kılıcı dızladım vallahi.
<laughs> Ben de altınları dızladım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim aşkım buradan. Pikachu hakkını helal et.
Pikachu inşallah buraya gelmez. Ama ejderhasının zırhını almak için gelebilir. Hadi Sonic'e girelim.
Aşkım Sonic'i çok merak ediyorum. Sonic biz geldik.
Hadi gir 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 gir. Selamun aleyküm.
Aha Sonic de yok.
Ulan kimse evde yok.
Evet hepsi de şey yapmış, evi tertemiz edip bir yere gitmiş.
Bir de aynı düzende biliyor musun?
Aşkım burada da var. Burada da var. Koş koş koş.
Oha. Gir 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 gir.
Şaka yapıyorsun. Şuna bak. <gasps> Kılıca bak.
İnanmıyorum.
Şunu ver bana.
Ha bu benim. Ya ya.
Hehe çaldım çaldım çaldım.
Vururum ha.
Bak.
Vururum ha.
Hop.
Ha.
Buz ederim.
<gasps>
Bak al bunu. Buz yapıyor.
Bakayım.
Vur bana.
1, 2, 3.
<gasps> O, ölüyorum. Dondum. İki kalp. Allah Allah.
Oha çok iyi. Oha bak burada kalp malp var. Bu iksir ne işe yarıyor?
Ejderhanın kalbi. Ejderhanın nefesi bu. Şunları da ver. Aha aldım onu da.
Aşkım bu ne? İçince ne oluyor bunu?
İç gör.
İçemiyorum.
Ya içemezsin.
Ah.
Ver bana.
Şu zırhları deneyeceğim.
Ice Dragon Blood. Bu ne biliyor musun? Beyaz ejderha kanı.
Ne ne ne?
Beyaz ejderha kanı. Demek ki Sonic hızlı olmasının sebebi buymuş. Gel benimle.
Oha bak bana.
Şu evin güzelliğine bak ya.
Bak bana bak.
<gasps> Çok tatlı oldun. Bunu götürelim lütfen lütfen.
Hihi.
Hadi gel.
Tamam. Bu üstümde kalsın. Dur kapıları kapat aşkım.
Evet evet.
Bunun dolabında oha telefon var.
Hello Kitty'ye girmedik.
Konuşamadım.
Gel buraya gel. Tabii ki var o Sonic ya.
Gel gel gel. Şu üstümdekileri çıkartacağım ama ben. Hello Kitty'ye girelim mi? Hello Kitty'ye en son girelim.
Hello Kitty'de bizimkiler var. Girmeyelim ya.
Tamam.
Ne yapacağız ki?
Gel gel Penten'e girelim.
Tamamdır. Ne Benten'i?
Oh.
Ha Benten evet. Saatine basıyorsun dönüştürüyorsun. Burada da gizli geçit var.
Evet.
Hepsinde var.
Oha her yerde var.
Bu ne böyle?
Zengin oldu.
Ben bu zırhı almam abi. Yok ben bu zırhı almam.
Niye?
Zümrütlerden alırım biraz. Şunları bırakırım.
Oha bak burada da mantar var. Bunun içinde biri var mı? Hello. Kimse yok mu? Yokmuş. Ay.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bunu kıralım. Aa kıramıyoruz niye?
Aşkım ver şunları bana. <laughs>
Şu gözlerden alacağım birer tane. <gasps> Oha tepe göz gözü bu.
Ne gözü?
Tepe göz bende bir tane var sen de al.
Oha ne işe yarıyor ki bu?
Bilmiyorum satarız gel hadi daha bir sürü var.
Tamam geldim geldim geldim. Ay buralar çok güzel.
Ben bunu bilmiyorum ya bu ne?
Ne? Bu koca ayıyla Maşa var ya, Maşa işte.
Bu. Bilmiyorum bunu izlemek istiyorum.
Çok tatlı. Bu çok tatlı.
Hadi gidelim. Ay ev çok tatlı ben burada oturacağım.
Maşa'nın evi. Harika. Her yer mor.
Aşkım bak.
Bakayım. Oha o ne?
Bak.
<gasps> Benim.
Bunu satacağım sana elmas yüzük alacağım.
Bak.
Ya. Aa gizli geçit. Allah unuttum bunu. Ben gireceğim ben gireceğim.
Ya ben ya bak ya çocuk. <laughs>
Oo, zırhın güzelliğine bak.
Ben.
Hayır ya ben giyeyim bunu.
Hayır ben.
Aha aldım bir tane.
Ya hayır ben.
Aldım.
Ya hayır ben.
Pantolonu da aldım.
Veriyor musun buz mu edeyim seni?
Tamam aşkım al. Bana hep kızıyorsun. Bir daha bir şey istemeyeceğim.
Hayır kızmayacağım. İlk önce ben deneyeyim. Sonra sen dene. Oha.
Vallahi bu güzel arkadaşlar baksanıza.
Oha suda nefes alma özelliği verdi bak.
Suya gidelim gel.
Oha çok güzel. Geliyorum.
Gel bakayım deneyelim o zaman.
Allah.
Şurada su olacaktı. Koş koş koş. Atla bakayım şuradaki suya.
Allah. Oha.
Ne oldu?
Oksijenim var.
Bitmiyor mu?
Aa.
Çok iyi ya.
Bu benim. Ya da gel sen de dene. Ah, gel gel. Aşkım.
Yok ben giymeyeceğim. Şuradaki şeyi merak ediyorum. Garfield, Garfield, Garfield.
Hadi ona da girelim. Ama dur şu maşanın evini kapatalım.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Vallahi çok uğraşılmış burada. Şuna bakın. Herkes ev yapmış kendine ya.
Eyvallah ya. Hadi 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 hadi.
Hem de bizim köye.
Teddy. Aa Garfield bize mi baktı?
Ana.
Tövbe estağfurullah.
Garfield'ın odası çok renkli. Garfield ne yapıyor acaba burada?
Vallahi takılıyor aşkım, ne yapsın? Ha ha. Aynı.
Aşkım burada da gizli geçit var. Gelmen lazım.
Geliyorum. <gasps> Kılıca bak.
Ana.
Bu ne yapıyor?
<gasps> Ölmeye başlıyorum. Aşkım çıkalım buradan, çıkalım buradan. Yürü yürü.
Oha.
Alabildiğini al. Şunu al.
Aa öleceğim.
Şunu al. Alabildiğini al. Sandık yok mu ya? Aa var.
Bunlar niye böyle?
<gasps> Koş koş sandığı kucağına al. Allah aldım. Çekil çekil çekil.
Çık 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 çık.
Kucağına al getir.
Ay bu bizi öldürecek. Garfield ne yapmış buraya ya?
Ulan Garfield.
Kedi ha, nankör işte.
Ne yaptığını söyleyeyim mi? Oraya uranyum koymuş. Allah. Heh.
Neyi koymuş?
Allah'tan sandığı kurtardık. Hadi sandığı al gidelim. Ben çocukları alacağım.
Oha içine bak.
Satarız onu, elleme.
Tamam.
Pofuduk gel bakayım buraya. Tamam sen şurada bekle.
Aa aşkım bir şey söyleyeceğim.
Gel bakayım Dino.
Bunun gizli geçidi yok mu?
Sen de burada bekle. Kimin ya? Aa Hello Kitty'ye girmedik ki biz.
Çok minnoş.
Geliyorum. Ay çok tatlı. Şunu alırım.
Aa, ben de kebeleke alacağım.
Bundan bir tane sana vursam ne olur acaba?
Ay kebeleke bak. Kebelek.
Bakayım. Çok güzel.
Kebelek.
<gasps> Allah. Ya git ya, vurma bana artık. Sandıkta ne var? <gasps> Paralara bak.
Oh my god.
Oha.
Al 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 al.
Ben bunu alırım. Bunları da ben aldım.
Aa benim sandığım doldu. Bas bas paraların eyla ya bir daha.
Tamam.
Buna bir kere vurayım mı sana?
Çekil.
Ay aşkım.
Ben seninle konuşmuyorum. Bay bay.
Ya aşkım.
Pofuduk bakar mısın şuna? Bak.
Ay ben burada kaldım aşkım dur.
Aşkım bir dur ya. Pofuduk baksana şuna, ne kadar tatlı değil mi?
Unicorn çok tatlı. Keşke benim olsa. Ama Dino'ya niye bir şey yok?
Senin oldu zaten. Dino'yu aldım, evde kaldı, getireceğim. Bak bu senin.
Ama bu unicorn çok tatlı.
Siz ablanızla oynayın, ben şu hediyeyi getireyim, bekle.
Bak pufuduk burada da kelebek var. <laughs>
Ya kelebek de çok güzel. Ölmüş mü?
Hayır hayır bu süs. Aşkım hadi gel gidelim.
Çekil oradan. Bak Dino, bu da senin.
Bir kere sana
Dino bak. Aşkım çekil ya, Dino baksın biraz. Bak Dino nasıl güzel değil mi?
bakıyor.
Pofuduk beğendi mi Dino'nunkini?
Evet, Dino'nunki de çok güzel. O da lama, pembiş lama.
Tamam.
Hadi eve gidelim.
Siz burada ablanızla kalın. Ben araba getireyim. Daha sonra eve gidelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben geliyorum. Bir araba ayarlayayım şuradan.
Aşkım bir kere sana şunu da vurayım da öyle git.
Ya niye vuracağım bana ya?
<gasps> Suya atla suya atla suya atla.
<gasps> Allah! Ah, oh, uç, Allah, oh, ah, ah.
Suya atla koş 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 koş. <laughs> Evet.
Ben geliyorum, bekleyin.
Sen arabayı al gel. Evet arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gel, geliyorum.
Hadi bay bay.